Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Megabonk, yani Megabonk nasıl okunuşsa açık adı. Bugün onu mobilde oynayacağız. Böyle şuradan tuş ayarı yapmam gerek. iki dakika. Tamam, tuşları getirdim. Oyunda Türkçeyi seçelim şuradan. Türkiye'yi seç. Oyunun linkini maalesef veremeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Şuradan Türkiye'yi seçip onayla diyelim. Oyunu Winlator'la oynuyorum bu arada. Aranızda bu emülatörü bilenler vardır. Lan dur, hareket edemiyorum. Lan hareket edemiyorum. Yani hare dur şu kontrol ayarlarına girek. Kontrol, heh, kontrol. Gir şuradan bir iki dakika tuşları yap. Tamam şimdi o tamam şimdi hareket edebiliyorum. Hop. Oyun son zamanlarda baya popüler oldu. Oyunda bazen oho, oyun dokuz F P S çalışıyor. dokuz F P S. Bir de oyunu oynayacaklar söyleyeyim, cihazınızın iyi olması gerek. Ne alsam? Geri tepinme. Gümüş kitap. Gümüş altışı. Oğlum oyunu hiç bil. Oyunu bilmem ya. Videolardan gördüm tek. Allah sas. Şu oynaması zor ya. Lan dur hele şu E'ye ya E'ye bas diyorsun da. E yok, E. Öldüm. Şuradan kullandığım Winlator sürümünü de göstereyim. Ludas ise adı nasıl okunuyor tam bilmiyorum de. Eğer benim gibi telefonunuz Mali işlemciyse bunu indirmeniz daha iyi olur. Linkini verelim. Şuradan Settings'ten yüklersiniz.